E, Mehmet Genç Hoca'nın e, altmışıncı meslek yıl dönümü dolayısıyla bir toplantı yapılmıştı. Kendisi şöyle bir giriş yaptı. Dedi ki, işte ben seksen yaşına geldim, altmış yıldır Osmanlı tarihiyle ve iktisat tarihiyle uğraşıyorum. E, dersiniz ki altmış yıl sonra ne öğrendin? Neye vardın? Henüz başlamamışım bile. Dolayısıyla e, Ömer Hocam da işaret ettiği gibi rehavete kapılmayalım. Yani bir iki tane metin yayınladık diye. İşin başında bile değiliz. Hem genel anlamıyla İslam düşüncesinin hem özel anlamıyla Osmanlı, Selçuklu Osmanlı düşüncesinin daha envanteri çıkmadı arkadaşlar. Emin olun en yakın dönem olan on dokuz, on sekizinci yüzyıl üzerine çalışırken fark ettim. Dökümüne sahip değiliz. Yani Gelenbevi ne yazdı? Mehmet Darendevi Mehmet Efendi ne yazdı? Esat Yayınevi ne yazdı? Birkaç yüksek lisans doktora çalışmasıyla bunlar çözülecek işler değil. Biraz önce söyledim. Bilgi bir şeyin bilgisidir. Şeye sahip olmadan bilgi üretemeyiz. Sadece örgü ve sövgüyle iş yaparız.
Bu yüzyıllarda isim yok elimizde.
İsim bile yok.
İsim bu yüzyıllarda.
Ee, en azından yaygın kültürde yok.
Evet.
E, dolayısıyla yap- yapılması gereken en önemli şeylerden biri henüz işin başında olduğumuzun idraki, yüksek bir bilinç ve ayıklık, yakazali ve e, bu dönemin güçlü bir envanterini, ayrıntılı bir envanterinin e, çıkarılmasıdır diyorum ve e, bu kapanış de, e, oturumunu nihayetlendiriyorum.